Merhaba sevgili dostlarım. Yason'un Tarot Günü kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu, özlüyor mu? Bunu soracağız sevgili dostlarım. Bu arada Kuşadası'ndan hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum canlarım. Şükür evimizi taşıdık, yerleştik. Ee, uğraştık biraz hızlı ve koşturmalı bir e, şeyden, süreçten sonra canlarım, biliyorsun arkadaş geldi yine. Peki Fidel'cim, kartlara kendini sevdiriyor. Tamam, kartların enerjisini temizliyor. Güvendeyiz ama düşürme lütfen. Lütfen, lütfen. Fidel, Allah'ım böyle insanın yaramaz bir çocuğun olması ne kadar kötü bir şey yahu. Cancağızlarım, bu arada kanalıma yeni gelen dostlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Eski dostlarımla ben önce burada, sonra burada hepinizin yeri hazır ve bu kanalın yerlerinin tamamı da sokak canlarına gitmektedir sevgili dostlarım. Şimdi gelelim bir Yasemin klasiği olarak enerjilere bakalım canlarım. Evet, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum canlarım. Aklınızdaki kişi ve size niyet ederek, aklınızdaki kişi ve size niyet ediyorum, en doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde size karşı enerjisi nasıl bakalım? İyileşme geldi sevgili dostlarım. Derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyadaki kuraklığa düşen yağmur tanesi dedi. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde hiçlik geldi sevgili dostlarım. Belirsiz, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe dedi. Sizin e, evet yani aklınızdaki kişi iyileşiyor, siz tepki vermiyorsunuz. Peki ortak enerjinizde ne var? Sıradanlık geldi sevgili dostlarım. Sıradan yaklaşımlar, basit, e, basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma, arınma, sıradanlaşma. Yani belki aklınızdaki kişi, yani siz o kadar çok emek sarf ettiniz ki, yani toparlayalım. Çok emek sarf ettiniz. Aklınızdaki kişi hiçbir zaman bu emeklerin, bu değerin karşılığını size vermedi. Siz artık yani onu e, yani nasıl diyeyim, o nötr seviyeye getirdiğiniz için e, aklınızdaki kişi bir uyanış yaşamış olabilir sevgili dostlarım. Yeter mi kanka? Kanka deyince bozuluyormuşsunuz. Bundan sonra benim bir tane kankam var, o da Fidel. Sizin aklınızdaki kişilere kanka demeyeceğiz. Sadece Fidel'e kanka diyeceğiz, tamam mı? Şimdi gelelim cancağızlarım. Öncelikle aklınızdaki kişiden haber alamıyorsanız, e, onun şu anda gündeminde, mevzularında neler var bunu bir soralım. Aklınızdaki kişiden haber alamıyorsanız. Şimdi aşkısı, iyi güzel gerindin, esnedin. Bütün jimnastik hareketleri yaptın. Şimdi biz okuma yapalım mı anneciğim? Müsaade edecek mi? He? Yakışıklı oğlum. Müsaade edecek mi anneciğim?
Şimdi şöyle arkadaşlar şöyle bir biblo gibi alalım şuraya. <laughs> Tamam, sen burada yat hadi. Şimdi aklınızdaki kişi anın enerjisine, sizin hayat, yani sizin dışınızda e, hayatında neler oluyor buna bir bakalım. Şimdi evet bakalım. Bu direkt şeytanla açtık yani. Güneş kartı bir şeyler arkasına dönmüş. Duygularıyla ilgili mevzular var. Evet. Bakalım. Allah'ım görüyorsunuz değil mi? Anlatmaya gerek yok. Sen bugün müsaade edecek misin? Hadi uyu sen orada anneciğim. Kapat gözleri. Bak azıcık şöyle azıcık uyu. Şöyle. Tamam, burada kal yine ama uyu. Tamam. Şimdi aklınızdaki kişinin hayatında, gündeminde, mevzularında neler var dediğimde canlarım, şeytan kartıyla beraber yoncalar kartı geldi. Şeytan yalanı, dolanı, ihaneti, aldatmayı temsil ederken yonca da bolluğu, bereketi temsil ediyor. Niye böyle bir şey söyledin sen? Arkadaşım güç dedi, sevgiden bahsetti, tutkulardan bahsetti, sorumluluk alması lazımmış. Ee, burada arkadaş e, hayatında bir şeyleri yapabilmek mümkünken, tamam mı? Orada narsistik yapmış sevgili dostlarım. Hayatında uzaklaştığı bir süreç içerisinde neyden? Diyor ki önünü göremediği mevzuların neyse aklınızdaki kişinin bu e, mevzulardan uzaklaşmayı tercih etmiş. Bazı insanlar da böyledir ya. Mesela bir soruna baş edemezse o e, sorunu ya yok sayarlar ya o şeyden uzaklaşırlar, kaçarlar daha doğrusu. E, şu anda işin içinden çıkamadığı bir süreç içerisindeymiş. Ben diyor arkamı dönüp gittim. Şu anda bildiğiniz kıtlık bilinci içerisinde. Yani hayatında inanılmaz yoksunluk yaşıyor. Neyin yoksunluğunu yaşıyorsun kanka? Benim diyor gururum çok fazla rencide oldu. Her şeye rağmen ayakta durmaya çalışıyorum ama hani dayanacak gücüm yok, artık burayı terk ediyorum dediği bir süreç içerisinde. Duyguları konusunda da e, önünü göremiyormuş. Neden göremiyorsun kanka önünü? E, bir öfke var. Hayatındaki bir insanla büyük bir kavga yaşayarak hayatındaki insan bundan uzaklaşmış. Ama diyor ki ben diyor şu an diyor duygusal hayatımı diyor muhakeme ediyorum. Bir şeyleri sorguluyorum. Sorguladığım zaman da diyor ki hani ben yapabilirim artık, kendine böyle sanırım ara gazı vererek yapabilirim, ben çok güçlü bir insanım diye kendini motive ettiği, aslında ruhsal anlamda kendini e, yükselttiği bir e, süreç içerisindeymiş canlarım. Peki gelelim sizinle ilgili mevzularımıza canlarım. Şimdi ah Fidel, ah Fidel, ah. Hakikaten çok yaramazsın sen ya. <laughs> Ya tamam yahu seviyorum. Sen en kartları seven sensin. Kimse kartları sevmiyor anneciğim. Sadece sen seviyorsun. Şimdi gelelim kartlarımızın enerjisini temizleyelim canlarım. Tamam.
Aklınızdaki kişi anın enerjisinde sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi anın enerjisinde sizinle ilgili neler düşünüyor bakalım. Dur. Annesinin gülü şurada dur ya. <laughs> Ya gel ya, tamam tamam tamam. Hadi ben seni seviyorum, aşağı in hadi. Görüyorsun beni sabote ediyor bu çocuk. Üf, Allah'ım her tarafta. Dur. Ay gerçekten özür. Bildiğiniz Fidel bugün aklınızdaki kişilerle bizi sabote ediyor. Şimdi resmen kırk takla attık ya. <laughs> Allah şaka gibi ya. Ya Rabbim ya Resulallah'ım. Bir okuma nasıl sabote edilir adlı çalışmayı Fidel bize sergiledi. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde sizinle ilgili neler düşünüyor, zihninden geçenlere bakacağız canlarım, tamam mı? Şimdi bu insanla bir kader birliğiniz varmış, yani aklınızdaki kişi bunu söylüyor. Ben diyor duygusal konularda sana hak ettiğin şeyleri vermem gerekiyordu. Sen benim için çok değerliydin. Lakin önünü göremediği bir süreci varmış. Neden sen önünü göremedin? Çünkü burada e, haksızlık yapmış size bir, evet size haksızlık yapmış sevgili dostlarım. Şu anda e, bu insanla yollarınızı ayırmış olabilirsiniz. Çünkü kılıç üçlüsü geldi. Bu kılıç üçlüsü üçlü ilişkiyi anlattığı gibi sevgili dostlarım, yalanı dolanı ihaneti aldatmayı da anlatıyor. E, ve bu insanlar bir, hiç beklemediğiniz bir anda ani bir şekilde bir yıkım yaşamışsınız ve birbirinize çok ağır sözler söylemişsiniz. Aslında diyor ki benim diyor sana karşı kader birliğim var. Şu anda size karşı çok derin e, tutkusunun olduğunu, lakin bunu gizlediğini söyledi. Ben dedi seninle barışmak istiyorum. Bunu bilinciyle söylüyorum. Ve şu anda bir e, bildiğiniz bir inziva sürecinde plan, proje, program yaptığını söyledi. Yani zihninden geçenler bunlar. Romantik duyguların olduğunu ve yaşadığınız bu ağır süreci bize anlattı sevgili dostlarım. Şimdi gelelim. Ee, size karşı kalben duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişinin kalben size karşı duyguları nelerdir? Aklınızdaki kişinin kalben size karşı duyguları nelerdir? Bakalım. Aklınızdaki kişinin kalben size karşı duyguları nelerdir? Dediğimizde bir şeyler kestirilip atılmış bir özlemden bahsetti. Yine bir şeytanlık. Yani şu kalpte şeytanı sevmiyorum. Kötü. Vicdan azabı var. Bu güzel bir şey. Şimdi neden vicdan azabı çekmiş?
Ay penguen, <laughs> hadi git aşağıda sevdir pengueni, al oğlum. Sevdir kendini anneciğim, hadi. O da seni çok seviyormuş. Onun da selamı varmış sana Fidel. Şimdi aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelerdir dediğimde canlarım. Şimdi bu insanla, bu insan ilişki içerisinde size eli kolu bağlı, çaresiz halde bırakmış sevgili dostlarım. Ve bu insanla bir yol ayrımına girdikten sonra, yani bu insan sizi kaybettikten sonra burada sizinle ilgili bir vicdan azabı yaşadığını söyledi. Yani şunu söyleyeyim, sevmedim. Şu anda bu bakış açısını sevmedim. Niye? Yani bu insan hani kalbindeki duygularını söylüyorum. Evet, çok masumane şu anda bir özlemi var. Sizinle iletişime geçmek istediğini söyledi ama e, bunu tetikleyen şey e, seksüel enerjilerden dolayı, tamam mı? E, yani şu anda size karşı somut bir adım atmak istediğini söylüyor. Duyguları ne? Özlem var, vicdan azabı var, size yaptığı şeyleri de söylüyor ama gerçi bu insanoğlu <laughs> yani hani sever de döver de muhabbeti var ya. Yani bir tarafı iyilik varsa diğer tarafında bir kötülük var. Ee, bir şeyleri e, yani bu insan e, sizin kestirip atmanızdan çok korkuyor. Ve gerçekten yolları ayırdıktan sonra size yaptığı şeylerden dolayı bir vicdan azabı var. Diyor ki şu an benim bir şansım vardı. Bu şansımı kaybettim diyor sevgili dostlarım duyguları konusunda. Peki sizi seviyor mu diye soralım canlarım. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Umarım söyler. Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Aklınızdaki kişi sizi seviyor mu? Evet. Aklınızdaki kişi anın enerjisinde sizi seviyor mu? Sizi seviyor mu? Bakalım. Kupa Prensi ile açtık. Değnek onlusu, güneş, ikiz alev kartı, kupası ve yine bir ölüm kartı. Bakalım neler anlatıyor. Kartlar e, altına aldığı diğer, yani altında olan diğer kartlarla bir bütünlük sağlar. Hani bazen görünür, yani seviyormuş gibi görünür ama sevmez. Ee, orada daha net yorumları sevgili dostlarım. Bakalım cancağızlarım. Şimdi yani hem yaptığı rezillikleri anlatıyor sevgili dostlarım. Tamam mı? Aklınızdaki kişi e, aranızda evet yani karşılıklı bir sevgi bağı var mı? Kesinlikle karşılıklı bir sevgi bağından bahsediyor. Lakin yani sevgi içerisinde de bu ilişkiyi çıkmaza götürmüş. Ya araya başka enerjiler dahil etti, bilmiyorum. Yani seven insan bunu yapar mı? Bence yapmaz. Yani e, Hep sürekli kendileriyle çelişiyorlar. Duygularını gösterme konusunda inanılmaz böyle e, basiretsiz bir insan. Hep çocuk enerjilerde davranmış. E, seninle diyor önümü diyor göremedim ama diyor şu anda bunları çözüme kavuşturmak istiyorum diyor. İlişki içerisinde her zaman sinsi ve kurnazlık yapmış bu insan. Ve bu tilkiliği yüzünden bu ilişkinin sonlanmasına sebebiyet vermiş. Sanırım siz bu insanı kestirip attınız ve mezara gömdünüz. Yani böyle bir bir duruş sergilemişsiniz. Burada güzel bir şey yapmışsınız canlarım, tamam mı? Karşılıklı sevgi bağı var mı? Tam merkezde ve sevgi bağı var. Ama e, bu insan bu sevgiye ihanet etmiş ya da sahip çıkmamış, bir şeyler yapmış. Peki e, bir pişmanlığından da bahsetmişti. Şunu soralım. Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu diye soralım. Bumerang gibisine atıyorum atıyorum geri geliyorsun Fidel. Şimdi aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu? Aklınızdaki kişi sizi özlüyor mu dediğimde bir beklentiyle açtık. Ee, Azize ile bir inziva sürecinde yine önümü göremiyorum dediği bir süreç var. Şimdi burada evlilikle ilgili bir beklentiden bahsetti. Yani özlüyor musun dedim. E, cancağızlarım. Tamam mı? Burada evlilikle ilgili bir beklenti siz ya da o yaptınız, kim yaptı bilmiyorum. <laughs> Hanginiz yaptınız bunu? Bir beklentiye girilmiş ve bir e, neden böyle bir şey söyledin kanka? E, biz dedi aile yuva olmak istiyorduk dedi. Azize olan bir, anne olan bir kadınla ilgili saklanan bir sır var. Nedir bu saklanan sır? Kafalar çok fazla karışık ve bir vicdan azabından bahsetti. E, dedi ki bizim aramızda çok güçlü bir sevgi bağı var. E, ne olursa olsun e, biz bu hayatımızdaki e, sorunların e, çözebileceğime inanıyorum dedi. Ve şu anda sizinle ilgili önünü göremediği bir süreç içerisinde bir özlem var mı? Kesinlikle bir özlem var ve şu an içi içini kemirip yiyor. Tensel anlamda size karşı bir yükselişi olmuş. Eğer ayrıysanız sevgili dostlarım, barışmakla ilgili bir inziva sürecinde, yani hani tekrar bir araya gelelim gibi bir düşüncesi var sevgili dostlarım. Peki şunu da soralım. Ee, olası süreçte, olası süreçte e, bu insanla ne yaşayabilirsiniz? Olası süreçte bu insanla ne yaşayabilirsiniz? Bakalım. Aklınızdaki kişiyle olası süreçte ne yaşayabilirsiniz? Aklınızdaki kişiyle olası süreçte ne yaşayabilirsiniz? on tane kart seçin. Ne olmuş burada? Gene bir şeyler olmuş.
Son bir kart alalım. Bakalım bakalım canım. Hani diyor ya ne zaman düzeleceğiz diyor. Şu olaylar bir bitsin diyor ya. Ne entrikalı bir hayatınız var arkadaşlar ya. Gerçekten yani her şey birbirine karışmış. Tamam mı? Bu insanla evlilik sürecine gelmiş olabilirsiniz. Evlilik süresi, süresi yani böyle evet evlilikle ilgili bir mevzu var. Yani şimdi kolektif sevgili dostlarım bunu da söyleyeyim. Yani yüzde yüz size uyması mümkün değildir. Kolektif enerjilerin yoğunluğu neyse kartlara yansıyan enerji de budur sevgili dostlarım. Şimdi burada bir evlilikle ilgili bir mevzu olmuş ama bu mevzudan dolayı e, gururunuz rencide olmuş ya da karşı tarafın gururu rencide olmuş ya da olacak bilemiyorum. Burada iki kişi aynı anda idare edilmeye çalışıyormuş. Hani olası süreçte ne yaşayacaksınız dediğimizde bu e, iki taraf idare ediliyormuş, bir tarafı savurup atmışlar. Burada e, şu anda e, aklınızdaki kişiyle bir çıkmaza girmişsiniz ve burada bütün akrabaların dahil olduğu bir kavgadan bahsetti. Kafanızda yani bu, bu süreci, bu döngüyü kesinlikle yaşamanız gerekiyor. Şu an kafanızda kavga ediyorsunuz. Aklınızdaki kişi inanılmaz narsist, bencil bir insan. Tamam mı? Ee, sizinle ilgili bir takım kayıplar e, yaşamış sevgili dostlarım. Şu anda içi içini kemiriyor, şunu söylüyor. Yani olası süreçte evet bu kadar e, kötü, zor e, ve iğrenç süreçlerden sonra canlarım diyor ki ben diyor bu ilişkinin sorumluluğunu alacağım. E, bunu bilinçli bir şekilde söylüyor. Sana diyor hak ettiğin şeyleri vereceğim. Evlilikse evlilik ve diyor içime diyor dönüyorum, kalbime diyor dönüyorum, bir şeyleri sorguluyorum. Ben diyor seninle diyor e, iletişime geçmek istiyorum. Yani eğer bir e, aranızda mesafe, uzaklık varsa bununla ilgili iletişime geçeceğinden bahsetti sevgili dostlarım. Şimdi en son e, yine alev kartlarımıza bakalım. Biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Biz bu süreçte neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Hangi konuda aydınlanmamız gerekiyor? Bakalım. Aklınızdaki kişiyle bu süreçte siz neyi bilip neyi fark etmeniz gerekiyor? Yüzleşmek geldi sevgili dostlarım. Düşmanlık, çaresizlik, ayrılık, yanılsama buradan böyle geldi. Şimdi canlarım gelelim aydınlandığımız noktaya. Yani aydınlanmamız gereken noktada, tamam mı? Şimdi sevgili dostlarım, Sizin burada fark etmeniz gereken birinci kural şu. Ödün kartı geldi, başkasının uğrunda kendi gerçekliğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak veya karşılığında beklentiye girmek, bu ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakmaktır. Yani siz bu insanla ilgili çok fazla fedakarlık yapmışsınız. Ruh, insanın ruhudur bu. İstemsizce beklentiye girer, tamam mı? E işte terbiye, mua, e, terbiye işte hani ruhunun terbiye olması da bu süreçte başlar. E, siz bu alma verme dengesini korumanız gerekiyor. Kendi ruhunuzdan çok fazla bu insana vermemeniz gerektiğini öğrenmek için bu insan sizin hayatınıza girmiş. E, bununla beraber sevgili dostlarım, e, düşmanlık kartı geldi. Önce bir e, kırıcı ve yok edici duygular, kötü niyet, soğuk savaş ve tehlike dedi. Bu ilişki sürecinde e, çok kendinizi inanılmaz çaresiz hissetmişsiniz. Umudunu yitirme, hiçbir çözüm yolu veya herhangi bir çıkar yolu bulamama dedi. Bununla beraber ayrılık kartı geldi sevgili dostlarım. Uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma veya mesafe koyma dedi sevgili dostlarım. Bu arada makinenin sesini de duyuyorsunuz, değil mi? Bunun için de üzgünüm yani. Ee, yanılsama geldi sevgili dostlarım. Bazı gerçeklerin sudaki yanılsamasını hakikat zannetme, yanılma, olanı olduğu gibi görememe dedi canlarım. Şimdi siz bu insana fedakarlık yaptınız. Bu insan sizin bu iyi niyetinizi kötüye kullandı. Tamam mı? Sizin burada e, yani karşınızdaki insana kendiniz gibi baktınız. Aslında burada yapmanız gereken, yani süreciniz şu şekilde olacak. Yüzleşme geldi. Karşı karşıya gelmek, iç hesaplaşma, bir durumdan payına düşen süreci sorgulama. Ben nerede hata yaptım? Nerede hata yaptınız? Ederinden fazla değer verdiğiniz için bu insanlar size bu kadar haksızlık yaptı. Bir de siz e, bunun üzerine düşmanlık enerjisi oluştu. Çünkü insanlara verirsiniz verirsiniz bir yerde artık e, sizden bir şey alamayacağını hissettiğinde ya da çıkarına ters düştüğünüzde bildiğiniz düşmanlık enerjisi beslerler. E, şimdi böyle bir sürece gelmişsiniz. Aslında bütün mevzuları neden yaşamışsınız biliyor musunuz? Olduğundan dönüşüm kartı geldi ki bunu çok severim. Olduğundan başka bir duruma evrilme, ruhsal olgunlaşma veya değişim, bir dönemin sonu ile birlikte yeni bir dönemin başlangıcı dedi. Bu insanla gerçekten e, yani ruhsal anlamda siz de bir takım şeylerin farkına varabilmeniz için bu süreçlerden geçmeniz gerekiyormuş sevgili dostlarım, cancağızlarım. Bu arada gerçekten özür dilerim şu makinenin sesi için. Ben e, kapatmıştım ama arkadaşlar kapıyı açtılar. Şimdi gidip onlarla kavga edeceğim. <laughs> Çok sinir bozucu. Dün şeyde Niğde'deyken sineğin sesine laf edeyim. Şimdi makinenin sesine laf edeceksin. Ne yapacağım yahu ya? Vallahi şey, ortamı ayarlayamıyorum canlarım. Nereye gidersem gideyim bir aksilik oluyor. Gerçekten özür dilerim.
Şimdi cancağızlarım, okumamız bu kadardı, şaka bir yana. Ee, böyle evimin içindesiniz, yapacak bir şey yok. Şimdi sevgili dostlarım, e, okumamız bu kadardı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz sevgili dostlarım. Lütfen bana derdinizi de gelin. Bu arada şu yanlış anlaşılan noktalar var. Ben bu işi resmi olarak yapıyorum sevgili dostlarım. Benim danışmanlık şirketim var. Ee, bana gelen insanları böyle elime iki kart alıp da ha şu olacakmış bu olacakmış derdinde değilim. Lütfen bana derdi ha şey böyle hani insanları oyalamak gibi bir derdim yok. Sizin derdiniz varsa lütfen bana gelin. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince size katkı sağlıyorum. Sağladığım, bakın, e, sağladığım katkılar için Allah korusun üzerinize yapılan büyü olabilir, Allah korusun. İşte negatif bir şeyler olur, evinizin kötü bir enerjisi vardır, kıtlık bilinciniz vardır ya da ne bileyim herhangi bir şeyiniz vardır. Bu sorunu çözebilmeniz için size katkı sağlıyorum. Sağladığım katkılar için ücret almıyorum. Bu işi resmi olarak yapıyorum. Danışmanlık ücreti alıyorum sevgili dostlarım. Böyle hani üzerine bazen danışanlarım e, yanlış anlaşılıyor. E, yani bunu açıklamak zorunda hissediyorum. Çok özür diliyorum. E, şayet bireysel bir bakım isterseniz de sıfır beş yüz elli üç altı yüz kırk sekiz sıfır altı yetmiş dokuz numaralı telefondan bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Kalbi güzel olan, ruhu güzel olan sevgili kardeşlerimle e, seans yapmayı tercih ediyorum. Seçiyorum daha doğrusu. E, böyle canlarım. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Vallahi artık yorgunluktan beni mazur görün. Birkaç gün böyle şey olacak. Sonra dinlendiğimde kendimi bomba gibi hissettiğimde daha iyi videolar olacağını düşünüyorum canlarım. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım.